Merhaba arkadaşlar. Serimizin altmış yedinci bölümüyle karşınızdayım. Saat gece yine saat bir arkadaşlar. Gece videosu. Sakin olmam gereken bir bölüm. Fazla sinirlenmemem, strese girmemem gereken bir bölüm. Ama benim için oldukça önemli bir bölüm arkadaşlar. En son neler yapmıştık? Division üçe yükselmiş ve Division üçteki ilk iki maçımızı da kazanmıştık arkadaşlar. İlk maç bir sıfır, ikinci maçta geriden gelip üç iki yendiğim maç. Almamız gereken puan artık on sekiz. Hedefler birer birer zorlaşıyor. Kupayı almak için de yirmi bir puana ihtiyacımız var. Zor ama imkansız değil. Biz Fenerbahçeli oyuncularla neler neler yaptık. Bunu da yaparız arkadaşlar. Ve sizlerin desteği sayesinde bu da olacak. Herkes bizim Division bire çıkmamızı bekliyor. Umarım beklentileri geri çevirmeyeceğiz, boşa çıkarmayacağız arkadaşlar. Kadromuz, kondisyonlar yerinde. <clears throat> Sadece Mehmet Topal, yanlış yaptım. Alper Potuk son zamanlarda oldukça yükselen bir form grafiğine sahip. Böyle oynatacağım arkadaşlar. Webo sakat, Topuz, herkes yedekte. En son nasıl çıktıysak öyle devam ediyoruz ve maçımızı aratıyoruz. üçte üç yapma niyetindeyiz. Haydi Fenerbahçe, haydi çocuklar. Gecenin bir vakti odamıza açan güneş gibi ol diyelim ve bizi mutlu et. Gündüzleri bir türlü fırsat bulamıyorum arkadaşlar maalesef. Ancak böyle gecenin en zifiri karanlığında FIFA'nın başına geçiyorum ve biraz daha sakin, sessiz bir maç yapıyorum. Ne oldu? Çok bekledik, buna girmeyeceğim kesinlikle. Ve Division üçteki ilk iki maçımızı da hatırlarsanız kendi evimizde yenmiştik arkadaşlar. Kendi evimizde yapmıştık ve kazanmıştık daha doğrusu. Maalesef bitmek, tükenmek bilmeyen bir rahatsızlıkla boğuşuyorum. Evet, kendi evimizdeyiz. Havaların soğumasıyla faranjitim, bademciğim mahvolmuş durumda. Haydi kardeşim, bekliyorum seni. bin dokuz yüz doksan beş şeydi. Hadi, hadi gel ne olur, kendi evimizde oynayalım. Çıktı.
Bu bölümde on iki puana ulaşırsak müthiş olur gerçekten. Bakalım neler olacak. Sabırsızlıkla bekliyorum. Sizler de öylesiniz. Bir sıkıntı var. Hayırdır inşallah diyelim. Bir gariplik var arkadaşlar. Daha önce başıma gelmeyen şeyler oluyor. Ee, şöyle bir bekleyin. Ben bir ayar değiştireceğim. Evet, ben ayarları değiştirirken konuşmaya devam edeyim bir yandan. D N S ayarlarını değiştirmiştim en son. Ee, D N S'den ziyade I P adresimi değiştirmiştim kendi bilgisayarımdaki. FIFA'nın açtığım portları da zaten şeydi. Bir önceki I P adresime aitti. Şu anda bakayım. Onunla alakalı bir sıkıntı olabilir. Evet, tekrar bağlandık. Bağlanıyoruz daha doğrusu. Evet, bağlandık. Hadi bakalım. Bayağı da bir yorum birikti arkadaşlar. iki üç gündür video atamıyorum. Ee, altmış altıncı bölümde kalmıştık. Onu da zaten altmış beş ile arka arkaya çektiğim için altmış altıya gelen hiçbir yorumu okuyamamıştım. altmış beşe gelen de aynı zamanda. Haydi Fenerbahçe. Kendi evimizde oynuyoruz. Yalnız kamera ayarında bir değişiklik yapmam lazım. En son Pro Club moduna girmiştim. Orada kamerayı değiştirmiştim. Umarım sıkıntı yaratmaz bana şimdi. Neyse, fazla lafı uzatmadan marşımızı da verip maçımıza konsantre olalım. Rakip Samurt Boyd seksen bir ratinge sahip.
Welcome to E A Sports live coverage of FIFA Ultimate Team Season.
Fenerbahçe'miz. Başarılar diliyorum çocuklar.
A magnificent victory for them last time out. Can they build on that with another success here? Of course, the game being played under lights this evening. That ball.
Evet, evet. Kendi kontrolünde Rado topu taca attı.
And that will be a throw.
Dakikalar on ikiyi gösteriyor. Emenike Kayt'a.
Worked out. Here's the cross.
Kayt ortasını yaptı. Musa Sow!
And that will be a goal kick.
Yere vurdu kafasını ama biraz acele ettik herhalde. Çok önemli bir pozisyonu harcadık. Ama olsun, bu da bizim için iyi bir işaret.
Pass to Diego.
Aa, yetiş ona, yetiş. Bravo Sow. Haydi Sow. Haydi golün habercisi olsun bu.
Oh, in goes the cross.
Ah ah ah, o gerideki topları tutabilsem. Haydi Alper. Alper topla ilerliyor kendi tek başına.
Diego.
Diego. Caner Erkin'e Musa Sow. Offside yok.
And the attacker coming away with help on either side.
Musa Sow sol kanatta. Musa Sow yine bir orta. Kayt indirdi. Al o topu. Alper. Ah.
Looking a problem until the clearance was
Emenike, Emenike sırtını rakibine verdi. Emenike pasını da verdi. Alper Potuk vurdu.
in with a chance. Put back in time, it goes to goal.
Döndü. Kayt vur kaleci.
He's made the save.
İnanılmaz bir gol pozisyonunu harcadım.
Excellent positioning, and the interception is made. Here's a tackle and a half.
Ah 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 çocuklar ah. Sen bas o topa.
Antonio Candreva.
Candreva top ilerliyor topla. Oyuncularım da anlaşmazlık maalesef.
In a goal, got to be. The goal stand.
Ya defans oyuncuların birbirine çarptırmada bir numarayım ya.
Well, Mertens simply struck. There's some potential in this move.
Emre. Emre pasını verdi Gökhan Gönül.
Here's a shot.
Gökhan.
Oh, well reached by the keeper to turn it away. Now the corner. Put the team that's leading under some pressure.
Gole sevinemeyeceğim zaten arkadaşlar. Atarsam gole filan sevinmek yok. Ya kaptırma ya şunu.
Over the challenge.
Kaptırma ya.
Towards El Shaarawy. Whipped out wide. Good ball to stretch the opposition.
Caner'e.
Good vision to be able to switch the play there to go over the line.
Caner'e. Caner'e.
Rodrigo Palacio here. Mertens, can he turn away from the challenge here?
Bravo Sow ya. En sevdiğim özelliklerinden biri. Alper Potuk. Haydi gitti Emenike.
Dirk Kuyt.
Faul var. Ya bu kadar da şerefsizlik olmaz, Emenike'yi çek düşürdüler ya.
That's great intercepting.
Ben nereye atıyorum? Kendi nereye atıyor ya?
The player who read the danger, kept his concentration. The shot's on. A goal that would have brought Antonio Candreva.
Bitti sanırım ya. Bitti ya.
Well, a decision to be made by the goalkeeper, and he made the right decision, Alan.
Haydi haydi haydi.
He did. I mean, he was committed. He made sure he didn't give the foul away.
Maybe the chance to salvage something from this game. Getting one possession back with that tackle. Well, the referee's blown his whistle, and the game has ended one nil.
Ladies and gentlemen, thanks for visiting us. I hope you'll be back soon from me, Jeremy Nicholas, and everyone here at the stadium.
Not too many mistakes today, but the ones they made,
Kendimi
Take
they paid a
çok amatör hissediyorum
care now.
heavy price for.
arkadaşlar.
Yeah, they have. I mean, the opposing strikers were on top form, and uh, the chances that they were given, they took.
Bu maçtaki bütün mağlubiyetin sorumluluğu bana ait.
Momentum olduğuna inanmıyorum. Ya istediğim gibi döndü, hareket etti oyuncular ama bazı yerlerde benim aptallığım mı, benim başarısızlığım mı, tecrübesizliğim mi ne bilmiyorum ya.
Hello and welcome to this broadcast of FIFA Ultimate Team Seasons.
Raul Meireles. Oh, he's quite sure where the goal was. It's a physical game when it's a fair one too, and that's a great challenge. Chance for the cross.
Penaltı. E bu penaltı değil mi?
It's gone the goalkeeper.
Olmaz ama ya. Faul. Abi nasıl bir hakemsin sen ama ya?
Sami Khedira. On either side, he's got players who can help him here.
Nasıl bir hakemsin sen ya?
Not through for him to chase, he won't get it though.
Hiçbir şeye faul çalmıyorsun.
Here's Emre. Oh, he's through.
Bekle bekle, biraz daha bekle.
Here's the chance. Put back into play by the goalkeeper.
Biraz daha bekle. Lan.
Oh, volley! Well, the goal was gaping.
Meireles'ten orada fake atıyorum.
Somehow, with the opportunity to put them into the lead, missed the target.
Şut çekmesin diye. Almıyor. Musa Sow'dan şut çekiyor. Şut düşüncem yok.
Incredible.
Ne oluyor ya?
This is embarrassing miss.
Rodriguez. Griezmann. He might be through. Goalkeeper out quickly. Penalty.
Lan ne penaltısı ya?
Well, a bit of illegal contact there, I think, Alan.
Yeah, definitely. Sometimes they get away with it, don't they? But not on this occasion.
Lan siktir git hakem ya. Ne kadar şerefsiz bir hakemsin sen ya. Bizim bariz penaltımızı vermiyor. Verdiği penaltıya bak ya. Satılmış oğlum bu maç ya.
That's a terrific penalty.
Oyundan soğuttunuz yine ya. Yemin ediyorum oyundan soğuttunuz yine ya.
Just hit it very hard.
Böyle bir penaltı dünya tarihinde yok abi ya.
It was well into the top of the net down the middle.
Tackle, Klaver. Worked out. Griezmann.
Çıkmadı mı? Bıraktık topu çıktı diye anasını satayım.
Benzema. Towards Rodriguez. Close, got to be. They've got him to score here.
Ha, momentumun dünyası var yine ya.
Well, the goal scored because he put the shot down.
Bu nasıl bir momentum bu oyundaki ya?
And
Ya bu pas ne ya? Bu attığım pas ne abi ya? Penaltı yok mu yine?
that's straightforward for the goalkeeper.
Ya yine mi yok ya?
Keep the game flowing.
Tam çıldırmalık bir maç ya. Tam çıldırmalık bir maç ya.
Griezmann! Great header, great goal!
A goal from Griezmann, and what a good header.
And it was an easy interception. Here's Emre. Now here is a chance for them. Here's the shot. Oh, the bar's still shaking.
Oğlum ne yaptığımı bilmiyorum bu kadar donma yüzünden ya.
Stretch the opposition.
Hiç donma burada. Hiç durma sen de.
And the cross is in.
Hiç.
Towards Rodriguez. Karim Benzema. Chance for it.
Lan ne oluyor?
And the shot's on.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Oh, it's in there.
And what about that? Just stroked it home bottom left.
It's a wonderful advantage at this stage. They lead by four goals to nil. He's got his fingertips to it, and it's over.
Olaya bak. Gel de galip maç yap yani bu maçta.
Pressure on, another corner.
Şerefsizin çocuğu hakem de üstüme oynadı maçın başında.
We should thank these supporters, Alan, for the atmosphere they've created for us to work with today. And they're... And it's a header. Well, that was the shot. And
Oyundan soğutan birkaç olay oluyor maalesef ya.
Benzema.
Ben ne at abi? Niye iki, iki şeyli maça giriyorsun?
He could be in here and hits it. And he's done it.
A goal from Hulk, and the way he's guided that into the left-hand side of the goal, it's wonderful technique.
Bu oyun bu adamda donmuyor mu ya?
Karim Benzema. Benzema. Opportunity here.
Ulan bu ne ya böyle?
Benzema! Well, that's the old one too. So quick, one after the other.
Delireceğim ya. Delireceğim ya. <clears throat> Oynamak istemiyorum ya. Bu bölümü yayınlamak istemiyorum.
Hello.
Raul Meireles. Chopper. Keeps it going. Here's the chance. And that's the keeper's athleticism.
There to make that save. And it's out for a corner. Good stop by the goalkeeper. He takes the shot, and it's going to be a goal kick. And the keeper able to hold the shot. Raul Meireles. Dirk Kuyt. In at goal, got to be. And it's a goal here.
Well, I've missed a few of these in my time. It isn't as easy as it looks. But he made it look easy then, I've got to say.
It's a goal worth looking at again, isn't it?
Zorla gülüyorum.
Well, that's the first goal. Topal. Can he turn away from the challenge here? In with a chance. Dived away the keeper to keep it out. Well, they're a goal up. And now they've got a corner here. And it's a heading chance now. He's got to it.
Lan oğlum sırtını sırtını.
Good tackle. There you go. Oh, volley! And this is a goal!
Offside.
It's offside. That's what the assistant has said.
Offside.
Well, when he looks back on that, I think he might be a bit disappointed because the striker seemed to time his run really well.
Yazık oldu.
Victor Moses. Chance for the cross. Possession changes feet.
Şaka gibi ya. Allah kahretsin ki şaka gibi ya. O adam benim kontrolümde bile değil ya. Ne olur izlet ya.
Did you see anything cynical in that, Alan?
Ne olur izlet ya.
He's a little unlucky, slightly mistimed, and his man's made the most of it.
Ya yemin ederim yani şu verdikleri penaltıları bir izleyin arkadaşlar ya. Ağzıma sıçmayın benim artık ya bu penaltılarla. Benim ne suçum var ya? Ne suçum var abi ya?
Good penalty.
Fenerbahçe'yiz diye mi? Küçük bir ülkeyiz diye mi?
It's a lovely penalty from Barton. Just decided to use power.
Yeter üstümüze geldiğiniz üç Temmuz'dan bu yana.
Jay Rodriguez.
Shot.
Offside.
Well, he will say that the ball should have come quicker.
Yeter üstümüze geldiğimiz, yeter.
He's offside.
Yeter.
Chopard. And that's it. The referee has blown. Final whistle. And we finished level.
After the game, the visiting supporters will find their bus parked right where you left it.
Not doing too badly, and we're halfway through the season, and the point will keep them going in the right direction.
Yeah, I think so. It's a point game.
Ee, iki mağlubiyet, bir beraberlik almıştık yaptığımız üç maçta. Sinirlerim, sinirim aşırı derecede bozuk. Hakem, hakemlerin verdiği haksız penaltılar sonrasında puan kay-, kaybı yaşadık. Bu sinirle uyumak istemiyorum arkadaşlar. Gerçekten. Ya tamam ya devam maçlarına çıkacağım. Eğer başarırsam başarırım. Başaramazsam bu moral bozukluğu ve bu aptallıklarla daha ne kadar devam edebilirim bilmiyorum. Belki de yanlış yapıyorum. Yatıp uyumak, daha müsait bir zamanda, daha sakin bir zamanda bu maçı oynamak lazım ama tahammülüm yok. Maalesef tahammülüm yok arkadaşlar. İki maç yapacağım. Bakalım neler olacak. Canım çok sıkkın. İzleyin. Tekrar tekrar geriye alın, izleyin arkadaşlar. Hakemlerin verdiği penaltılara bakın. Bu kadar aptalca şeyler olamaz ya. Rakibin reytingi seksen dört.
Hello.
UEFA üstümüze oynuyor ya.
That's the goalkeeper's ball from the corner.
Yazıklar olsun. Ne yapıyorsun?
This is the chance. Got to be. Good work from the keeper.
Volkan ne yapıyorsun sen abi?
Wayne Rooney here to take the corner. And the goalkeeper coming off his line.
Lan ne yapıyorsun sen ya? Abi hile var bu oyunda ya.
Close range chance. Got to be. And it's a goal here.
Hile var bu oyunda.
Goal from Lacazette.
Pasları ben vermiyorum yemin ederim ya.
Well, he's just feathered that into the right-hand side. That is a wonderful take.
Abi hile var bu oyunda ya.
Score is one nil. He certainly had a go here.
And the shot's off. He's made the save. A goal down, but now they've got a corner. Could make a chance to equalise. Oh, what a cheeky attempt. Goalkeeper. They've got the ball rolling again straight away. Dirk Kuyt. Here's the chance. Good stop by the goalkeeper. Possibilities now for an equaliser from this corner. Alexandre Lacazette.
Oo, aa.
Oh, he's through. He's one-on-one with the goalkeeper. In with a chance. They scored.
Display team, so stay in your seats for that.
Change of ends, and the second half is underway. And it will be a free kick here.
Lan senin hakemliğinin ağzına sıçayım ya. Şerefsizin çocukları ya.
Oh, that is his party piece.
Ya siktirin gidin ya.
Putting it in the net direct from a free kick. Brilliantly done.
He's taken a good run up at it.
Abi Allah için faul mü var orada ya?
He just laced it to beat the keeper to his left.
Çıldıracağım artık ya.
And here is another angle on that goal. They're a terrific penalty.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Well, a bit of illegal contact there, I think, Alan.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Yeah, definitely. Sometimes they get away with it, don't they? But not on this occasion.
Ya burada tamam ben penaltı yaptım ama yani basılı kalınca çekmiyor mu bu soktuğumun aleti? Niye bir kere tıklayınca çekiyorsun?
And he scored from the spot.
Had his eye on the keeper all the time, and in the end,
He shoots. Oh, he's got a block in there. Opportunity here. Oh, it's into the net, and it's an own goal. I think the player who's getting booked now knew it was coming his way, even though the game went on for a few moments afterwards.
yeah, he's not, he is as well.
And that's the end of the match. And the final score is five nil.
Ladies and gentlemen, I'm sure you'll agree it's been a cracking game of football. Now let's all enjoy it safely on the way home.
Well, there we are, Alan. We can pick over the bones as much as we like, but the fact is, it's a defeat.
Thank you very much for coming. Bye-bye.
Yeah, and a, a defeat is a defeat, and they always hurt, and uh, there's always something.
Hello and welcome to this broadcast of FIFA Ultimate Team Seasons. Your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Well, they didn't play well in the last game, Alan. They were beat. Now we'll see what they've got. To... Oh, poor chap, it's an own goal.
Ne yaptı lan bu adam?
It's Young with the ball. Aaron Ramsey. And the shot's on! And they've got in to score here.
Well, he's beaten the keeper there with power, with accuracy, from distance. Wonderful.
Aaron Ramsey. Danny Welbeck. In with a chance. They score!
Ramsey, well, he's just placed that first time, guided it into the bottom right-hand corner.
Well, So it has finished here at two nil, and a very good game it was.
Ladies and gentlemen, I hope you've enjoyed your day here. Have a safe journey home.
This is a team that sets out to win every game, and I suppose every now and then something like this is gonna come along. You underachieve, you underperform.
Well, that's right. If you're not properly at it, if it's not a hundred percent performance, you, you will be made to pay quite often, and that was the case here.